Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Önce fincan, sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi şöyle bir odaklanın bakalım, niyetinizi tutun. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Ee, güzel şeyler çıkar inşallah. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için e, sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen. Bir de Instagram hesabım var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. E, falımda ne var? Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da ben karşınıza çıkıyorum. Eğer uyumlanıyorsanız oraya da buyurun gelin. Sizleri bekliyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir niyetinize bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, burada e, perdeleri kapatıyorsunuz sanki. Perdeleri kapatıyor olmanız, bu şekilde gözükmeniz e, şu anlama gelir. Açıyı ayarlamaya çalışıyorum sevgili dostlarım. E, bir şeylere kapanmak, kendinizi kapatmak vardır ya, artık görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Ve burada çok yazısı yazılı. Çok şeyler görmüş, yaşamış, edinmiş, tecrübe edinmiş olabilirsiniz. Bu tecrübelerden yararlanırsanız güzel olur zaten, değil mi? Tecrübelerden yararlanmak lazım. İşte burada inşallah hayatınızda bazı şeylere kapıyı kapatmak, perdeyi kapatmak, ilişkiyi koparmak gibi gibi net kararlar alacaksınız. Bunu almanız gerekiyor. Yoksa hayatınız böyle virgüllerle devam eder gider. Ya bir şeye nokta koyarsınız ya da virgüllerle devam edip gidecektir. Öyle değil mi? Ve burada evin çatısı var. Ev ailece güzel bir haberi bekliyor. Aileden kişilerle de alakalı olabilir. Sizle alakalı olduğu gibi, beni izleyenle alakalı olduğu gibi aileyi ilgilendiren önemli bir konuda alınacak haber sizi mutluluktan uçurabilir. Çünkü çatının altında kuş çıkmış arkadaşlar. İlk kez böyle bir görsel görüyorum. Çatının içinde, altında böyle bir kuş resmi var. Onu gösteriyor bize.
Ve burada bir, iki ve yedi rakamı yan yana gelmiş arkadaşlar. yüz yirmi yedi gibi sanki. Uğurlu sayılarınız olsun inşallah. bir, iki ve yedi sayıları. yedi zaten neydi? Mucizelerin rakamıydı. bir önden gitmek, lider olmaktı. İnşallah lider olacak, önden gidecek. Mucizeleri de yaşayacaksınız. Bunu gösteriyor aslında. Bunu işaret ediyor bize. Ve burada iki vakte kadar sürpriz bir nikah olayı yaşayabilirsiniz. Ee, illa nasıl diyeyim, e, yıllanmış bir aşk olmayabilir. Birdenbire aniden gelişecek olaylar da olabilir. Böyle bir hemen sürpriz nikaha gitmek gibi diyebiliriz. Kısa bir yola gideceksiniz. Kısa gittiğiniz bir yolda sizi sanki üç kişi dört gözle bekliyormuşçasına bekliyorlar. Önemli bir konu mu konuşulacak, tartışılacak, karara bağlanacak, atılacak, satılacak bir şey mi var acaba ki kısa yolun ucunda üç kişi sizi merakla dört gözle bekliyor. Gözyaşınız dönüp dolaşıyor fincanın içinde arkadaşlar. Ee, gözyaşlarınızı bırakın artık ağlamaları. Ee, burada çünkü gülen bir yüz ifadesi de var yanında. Artık ağlamayacağım, güleceğim diye kendinizi şartlandırın lütfen. Neyi yaşarsanız, neyi konuşursanız, en çok neden bahsederseniz o hayatınıza girer, biliyor musunuz? Onun için lütfen söylemlerimize dikkat ediyoruz. Ağzınızı öyle bir sıkmışsınız ki burada benim ağzımdan laf alamazsınız. Ben sırcı bir insanım. Benim sırrımı da sakla diyebilirsiniz birilerine. Sırlarınızı vermeyin, kendinizi ele vermeyin arkadaşlar. Herkesin kendine göre sırları, e, duyguları, huyları vardır mutlaka. Ve burada elinizde kocaman bir gül demetinin bulunması. Şöyle gülü şu şekilde tutmuşsunuz ama güller böyle sadece sanki başları gözüküyor. Sadece güller, yapraklar gözükmüyor. Ee, şimdi gül goncasının açıyor olması, bir bebek haberi, bir çocuk haberi, bir çocuğun sevinci, bir evliliğin müjdesi, yeni bir hayatın müjdesi, içinizde güller açacak, böyle sevindirecek olayların gerçekleşmesini de anlatır bize. Dikenleri gözükmüyor çünkü artık canınızı acıtan olaylara takılmayacaksınız belki. İnşallah takılmazsınız diye duamızı da edelim buradan. Ve burada arkadaşlar üstü örtülü bir yük var burada. Ortada kalmış bir yük. Ne olacağı belli değil. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Bir şeyler var, bir sıkıntı var. Onun üstünü kapatmışsınız, sar, sarmış sarmalamışsınız sanki. Ee, bu e, tekrardan gündeme gelebilir. Kapattığınız, üstünü kapattığınız olaylar e, ortaya çıkabilir. Ya da üstünü örttüğünüz eşyalarınız, eskileriniz, yenileriniz, böyle bir aktar dönder yaptırabilirsiniz eşyalarınızı. E, aktarıp döndürüp e, hareketler yapıyorsunuz çünkü burada. Onu gösteriyor. Ve burada otuzlu yaşlarda birisi, belki bunun bir sıkıntısı, belki bir problemi var. Kafaya da siz de takıyorsunuz tabii ki. Bu ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor?
Der gibisiniz. otuzlu bantlarda böyle gidiyor. Giden birisi bu. İnşallah sevgili dostlar kişi e, bir şeyleri duyacak, kendine gelecek. Sıkıntıları var. Belki yanlış arkadaşlıklar, yanlış evlilikler, yanlış iş seçimi, yanlış eğitim seçimi, bir sürü yanlışlıklar yapmış olabilir. Ama ne olursa olsun evlatlar hepimizin evladı. Sıkıntı yok. İşte burada bir şeyleri, sorunları ortaya koyacak ve düzenleyeceksiniz birlikte. Sizin desteğinize ihtiyaç duyabilir, onu söylemek istiyorum. Ve burada bir yüzüğün takılması, hatta geçen yine yüzük demişim herhalde. Ne yapayım yüzük çıktıysa arkadaşlar, söylemeyeyim mi? Ee, yüzük çıkmazsa olmazsa olmaz diyor. Vallahi çıkmış arkadaş, ne yapayım yani. Burada bir e, arkadaş yazmış mesajlarda. Mesajlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Derdinizi, probleminizi, meramınızı, her şeyinizi yazıyorsunuz. Okuyorum. Şimdi tek tek cevap vermek mümkün değil yüzlerce mesaja. Ama okuyorum yani, kesinlikle size de bildiriyorum okuduğumu görün diye. E, kalp gönderiyorum size. Ve burada sihirli lamba gibi Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Bir yeri mi, yatır gibi bir yeri mi ziyaret edeceksiniz? Dilek mi dileyeceksiniz? Kendinizce bir şeyleri diliyorsunuz. Sürprizler, heyecanlar bekliyorsunuz. İşte bu noktada da bir heyecana, mutluluğa gark olursunuz diye e, düşünüyorum. Sevindirici olaylar yaşansın. Bize de yazın lütfen. Her zaman olduğu gibi okuyayım. Sizin mutluluklarınıza biz de sevinelim. E, her gün zaten burada totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Her gün. Şimdi bir şeyi kırk defa derseniz olur derlerdi. Biz yüzlerce defa söylüyoruz. Ee, olmadıysa da mutlaka olduracağız. Olacak yani. Bir şeyler ya olacak ya olacak. Onu söyleyelim. Ve burada e, biriyle aramda o kadar bir sıkıntı oluştu ki resmen ilişki çöktü. Duygular çöktü. Ne olacağını bilemiyorum. Bu e, kaostan kurtulabilir miyim? Bu çukurdan çıkar mıyım? Belki size maddi bir zarar verdi, belki maddi bir e, konu ve bir şeyler verdi arkadaşlar. Olabilir, bir zarar vermiş olabilir. Ama siz merak etmeyin. Yani elinizde bir urgan var, kocaman bir, pardon halat var. Halatla kuyudan çıkmaya çalışıyorsun. Bu da çok güzel bir şey. Sevgili dostlarım, dün özellikle videomda yurt dışından, e, WhatsApp'tan, e, WhatsApp'tan doktorum diye e, size arkadaşlık gönderebilir, ciddi bir ilişki havasına sokabilir sizi demiştim ya. Bugün bir seansımda beyefendi yedi aydır Almanya'dan Parkinson hastası olan bir beyefendi, yedi aydır yurt dışından bir biriyle konuşuyorum. Abla nasıl olur bunun sonu diye bana soruyor. Arkadaşlar bu söylediklerim hiçbir şey ifade etmiyor demek ki sizin için. Yapmayın, rica ediyorum. Yani doktorların işi yok. Türkiye'deki kadınların, adamların peşine mi düştüler? Dolandırıcı bunlar. Hemen iptal edin. Bir şeyler yapın yani. Resetleyin gitsin. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Ee, bir kedi var. Kedinin kuyruğu çıkmış burada. Şimdi E, nankörlüklere uğramışsınız, geçmişte kaldı diyorsunuz. Geçmişte kaldı. Yaşadıklarımı yaşadım. Artık sıra geldi benim negatif enerjilerimi almasına. Kediler negatif enerjiyi alır biliyorsunuz. İnşallah size sürtünen bir kedi var burada ayaklarınıza, bacaklarınıza. Bu da e, negatif enerjinizin geçeceğini gösteriyor. Pozitife geçiş. Ekim ayı inşallah hepimize güzellikleriyle, bolluk, bereket enerjisiyle gelsin. Rabbimin izniyle ben ümitliyim, umutluyum. Sizler de ümitli ve umutlu olun inşallah. Güzel şeyler olsun hayatınızda. Ee, şöyle bir de şöyle bir de kartımızla başlayalım. Kartımız bakalım bugün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Şifacı ya da şifalanmak diyelim biz buna. Şifalanmak gibi bir duygu hasıl olacak, ortaya çıkacak. Bir şeylerden şifalanmak, bir şeyin iyi gelmesi yaşamda olabilir. Bir sevginin, bir heyecanın güzelliği size çok şey katabilir, sizi şifalandırabilir. Çalıştığınız iş, yaptığınız iş, uğraştığınız meşgale, meşe, meşgaleniz, bir de konuşabilsem, meşgaleniz neyse onunla alakalı böyle güzellikler yaşayabilirsiniz belki. Ama burada diyor ki iyileşme dönemindesin. Sağlığınızla alakalı kaygılarınız var zannedersem. Bunları bırakın artık, kaygılanmak yok. Kötü günlerin sonuna geldiniz. Hem ruhsal bir şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulması, çaresiz kalınan durumlara derman arayışı içerisinde olabilirsiniz. İnşallah aradığınız dermanı kendinizde önce bulacaksınız. Ve burada diyorsunuz ki bir şeyleri sonlandırmak, bitirmek. Hayatımdan gitmesi gerekenleri çıkarıyorum ben diyorsunuz. Hastalığa düştüm, üzüntüye düştüm, parasızlığa düştüm, kaygıya düştüm, bilmem ne. Bu çöküntüleri yaşamak istemiyorum ben. Bunun için bazı şeyleri hayatımdan aynı fincandaki gibi arkadaşlar yok etmek istiyorum diyebilirsiniz. Ve buradaki anahtar çözüm arayışı içindesiniz. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak sizin için çok basit. Bir mevzuyu çözüme kavuşturmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Karşınızdakiler anlamıyor mu acaba? Bir de farklı bir dilden konuşun bakalım. Bir şeyleri anlamıyorlar galiba. Şimdi ya evet diye cevap veririz ya hayır diye cevap veririz. Yani bunun şeyi yok, başka bir cevabı yoktur diye düşünüyorum. Ve burada savrulmak. Öyle bir savrulmuşsunuz ki yaşam sizi oradan oraya öyle bir savurmuş ki bir anda esen rüzgar karmaşaya sebep olmuş olabilir. Böyle herkes birbiriyle dalaşmış, tartışmış, küslük, dargınlık, bilmem ne. Bu tür şeyler olmuş olabilir. Her ailede oluyor bunlar.
Belirsizlikler kuru yaprak gibi seni sürüklemesin lütfen. Değişken durumlar netleşmeyi bekliyor. Bazı şeyler netleşecek yaşamınızda, onu gösteriyor bize. Fiziksel ve psikolojik bir acı mı çekiyorsunuz acaba? Vicdan azabı mı çekiyorsunuz? Kendinize olan güveninizi mi yitirdiniz? Kendime ben bunu nasıl yaptırdım? Nasıl oldu böyle bir şey mi diyorsunuz? Bazen yurt dışı ile ilgili bağlantılar kurulabilir, yurt dışı işleriniz olabilir. Bu konuyla da alakalıdır bu kartımız. Ama şunu söyleyeyim, e, çarmıha gerilmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ne olacağını, ne yapacağımı bilemiyorum. Bir an önce düzene girmem lazım der gibisiniz. Ve burada, e, ve burada uzaklaşma, bir şeyden uzaklaşma, kişiden uzaklaşma, olaydan uzaklaşma, işten uzaklaşma, bir şeylerden uzaklaşma. Yani iletişimin azalmasını anlatıyor bize. Bir soğukluk var. Ee, uzaklaşmayı seçebilirsiniz. Araya giren ayrılıklar olabilir bu ara. Sizin hayrınıza olacaktır. Her şeyin güzeli ve iyisi sizin için olacaktır. Ayrılmak gerekiyorsa ayrılacaksınız. Yani ilk ayrılan da siz değilsiniz. Bunu da belirtelim. Ve burada diyorsunuz ki sıkışıp kaldım sanki. Ne beynim özgür, ne kalbim özgür. Ben nasıl davranayım, nasıl hareket edeyim ben? Kendime nasıl güven, güvenim yerine gelsin? Çıkılmaz bir sokaktayım sanki, çıkmaz bir sokak gibi. Akıl ve kalpteki tutsak, bazen kendi zihninizdekini hapse mahkum etmek vardır ya, düşüncelerinizi. Bazen ise bu esarete gönüllü razı olmak. Lütfen gönüllü razı olmayın. Özgürce kendinizi ifade edebilmek, özgürce bu dünyaya tutunabilmek dünyanın en zevkli, en güzel şeyidir diye düşünüyorum. Rabbimin izniyle bunları yaşayacaksınız. Ve burada hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, bunlar çok önemli sizin için. İstenilen yöne doğru harekete geçmek isteyebilirsiniz. Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuza ihtiyacınız var. Akıllı, uslu, mantıklı, istişarede bulunabileceğiniz bir insandan destek alabilirsiniz, sorabilirsiniz. Nerede yanlış yapıyorum, ne yapabilirim yani diye sorabilirsiniz. Ve burada e, üzüntü ve keder dolu bir dönemin sonuna geldiniz. Kalp kırıklığı ve mutsuz olmak artık sizin göbek adınız falan değil, bırakın. Yüreğinizden dökülen gözyaşlarıyla bu kalbiniz yıkanacak inşallah. Aklanacak, paklanacak, yaşama sarılacak, tekrardan yaşama tutunacak diye söylemek istiyorum. Kalbinizi kapatmak ve sakınmak bazı hakikatleri gizlemek ve sak- saklamak anlamına da gelir. Kilitli bir gönlün onu açacak anahtarı beklemesi gibi olur ya, bu illa sevgiliden ibaret değil ki hayatımız. Belki bir evladımıza kırgınız, onun açmasını bekliyoruz. Belki eşimiz, belki kardeşimiz, belki annemiz, babamız kırdı, incitti bizi. Onların açmasını bekliyoruz. İşte burada inşallah hayatınıza güzellikler gelsin, yaşamınızda güzellikler olsun.
E, kilitler açılıyor, sandıklar, gizlenen, saklanan bazı şeyler ortaya çıkabilir patır patır. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanmayın demiyoruz. Ama aşırı olandan özgürleşmelisiniz. Hepimizde bu kıskançlık huyu vardır arkadaşlar. İtiraf edelim yani. Ve burada çaresiz bir vaziyetin içerisindesin. Ama bir çıkış yolu arıyorsun. İnşallah bu çıkış yolunu ya bulacaksın ya bulacaksın diye kartımız bizi uyarıyor. Yavaş ilerleyen her şey sabrını zorluyor, farkındayım. Ancak bu senin hayrına olacaktır, biliyor musun? Lütfen acele etme. Sadakat ve doğruluk herkes kadar sizin için de önemli. Sadakatsizliklere mi uğradınız? Çok zor bir durumdur. Yani yokluğa da benzemez sadakatsizlik sevdiğiniz bir kişi tarafından. Ama sadece eşimizin sadakatsizliğinden, sevgilinin sadakatsizliğinden bahsetmiyorum. Komşunun komşuna sadakatli olması, arkadaşın arkadaşa sadakatli olması, bunlar çok güzel değerler. İnşallah hayatımıza güzel arkadaşlar, güzel dostlar girsin. Size doğru gelen haberler var, hazır olun. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündeminiz olabilir. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Belki bir mail alacaksınız, belki bir e, WhatsApp mesajı alacaksınız. Harekete geçeceksiniz. Yaşadığınız haksızlıklar veya başkalarına yaptığınız hatalar sizi korkutmasın lütfen. Adalet sağlanıyor. Farkında mısınız? Adalet, e, çok adaletten bahsediyoruz. İnşallah adalet hayatımıza zuhur etsin. Kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsiniz. Aydınlatmanız gereken önemli konular var ve e, bunu açıklığa kavuşturacak da tecrübeye sahipsiniz. İnşallah biz o tecrübeyi ediniriz, öyle değil mi? Gururunuzdan ötürü sustuğunuz şeyler var. Şimdi gururdan ötürü sus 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 nereye kadar? Değil mi? Biz de insanız. Bizim de kalbimiz var. İçinize attığınız şeyleri içinize atıp dert etmeyin. Söyleyin patır patır. Yeri geldiğinde ama durduk yere e, söylemeyin. Yeri geldiğinde yeri ve zamanı söylenmiş sözün değerini artırır diye söylemek istiyorum. Ve burada romantizm ve seni büyülemek e, isteyen birisi hayatınıza girebilir. Etkileyici romantik anlar yaşayabilirsiniz. Güzellikleri çağırın bakalım. İnşallah her şeyin güzeli ve iyisi gelecek. Biz biliyoruz değil mi arkadaşlar? Ee, şöyle bir de klasik kartlarımızla bakalım. Klasik kartımız bugünün niyetine bize ne söyleyecek, ne anlatacak?
Şifalanmakla başladık. Çok güzel. Şifalanma enerjisi. Bakın biraz önce de vardı. Şifalanmak, iyileşmek, bir şeyleri tamir etmek, hayata bağlanmak, sevdiğinizle, sevdiğinize arkanızı yaslamak. Bu bir aile olabilir, bu bir eş olabilir, bir yar olabilir, bir sevgili olabilir ama böyle bir arkanızı yaslıyorsunuz. Ben arkama, arkamı güvene alıyorum, emniyete alıyorum der gibisiniz. Ve burada kaderimi baştan yazacağım. Beni bir engellemeyin, frenlemeyin, karışmayın diyebilirsiniz birilerine karşı. Ve burada bir evlilikle taçlandırılacak bir ilişkiden bahsediyor. Eğer ilişkinizde iniş çıkışlar çok fazlaysa lütfen üstüne gitmeyin. Demek ki sizin hayrınıza e, değildir diye düşünüyorum. Ve bir paranın gelişi, o para bana gelir mi? Ne zaman rahatlarım? Şu borçtan, dertten ne zaman kurtulurum der gibisiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim, yedili bir vakit gösteriyor burada. yedi gün yedi hafta içinde özellikle bir paranın size gelişi ve sizin nefes almanız ondan haber veriyor bize. Ve bir mahkemeniz olabilir, resmi kurumlarda olacak işleriniz olabilir. Bunların da sonucunun pozitif anlamda ilerleyeceğini gösteriyor bize. Bulunduğum yerde mutlu değilim. Belki işinizde, belki evinizde, belki mahallenizde mutlu değilsiniz. Bir şeyler eksik, iletişimde bir sıkıntı var. Olabilir, herkesin başına geliyor bunlar. Devamlı çatışmaktan yoruldum, kendimi anlatmak, ifade etmekten yoruldum der gibisiniz. Rabbim iyi insanlar karşınıza çıkarsın. Hiç önemli değil. Bakın siz yapraklarınızı bile dökseniz yemyeşil bir dal olarak yine dünya yüzüne çıkarsınız. Sevgiyle, barışla, güvenle duygularınızı anlatabilir. Kendiniz elif gibi dimdik ayakta durabilirsiniz. Duaların gücüne inanıyorsunuz ya da dualar e, sizin adınıza dua eden birileri var diyebilirim. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Şöyle bir de kartımı, harikasınız. Dört yapraklı yoncanın son bir kart çekeyim dedim arkadaşlar. Bu kadar olur yani. Dört yapraklı yonca enerjisiyle birlikte Rabbim e, bol şanslar versin. Bol şanslar, bol nasipler, bereketli paralar versin. Hayatınıza bolluk ve bereket enerjisinin geleceğini gösterir bize. Ümitlerimizin ve umutlarımızın yeşerdiği bir aya giriyoruz inşallah, Ekim ayı. Ekelim, dikelim, bakalım. Ondan sonra da şöyle bir toplayalım. Yılımızı kapatalım. Allah uzun ömürler versin, sağlık versin hepinize. Arkadaşlar beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ee, bir de e, Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da çıkıyorum. Bir de kadın giyim, bayan giyime başlıyorum biliyorsunuz. Instagram'da sayfamızı açtık. Paylaşımlarımızı Ekim on beş gibi e, düşünüyoruz. Çalışmalar devam ediyor tabii ki. Görseller paylaşılacak. Modeka Butik arkadaşlar. Modeka, Modeca Butik diye yazınca hemen çıkıyor biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum tabii ki. Ee, beyaz bir logo çıkacak. Orada da karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.